Onlar programında stüdyo konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi üyesi genç siyasetçi Gökçe Pişkin. Radyolarını henüz açanlar için anımsatmış olalım. Sema Hanım, ara vermeden önce hazırlanmıştınız, bir soru soracaktınız.
Evet, bir soru soracaktım.
Buyurun.
Çünkü Ulu Önder Atatürk'ün de dediği gibi hani gelecek gençlerin elinde diye, ama şimdi siya-, partilerin siyasi yapılarına baktığımız zaman hepsi için söylüyorum. Bir delegelik sistemi var biliyorsunuz. Bu gelişen dünya düzeninde bu delegelik sisteminin aslında artık olmaması gerektiğini de düşünüyoruz. Partilerin kendi üyeleriyle böylelikle en azından biz biliyoruz ki en azından Adana için söyleyebilirim. Bir kişinin birkaç partiye birden üye olduğu zamanlarla karşılaşıyoruz.
Maalesef.
Bunun da ortadan kalkması için kesin bir üye seçimleriyle her şeylerini halledebilir duruma ne zaman gelir bu partiler?
<laughs> Ee, Şimdi bunun aslında demokrasiyle alakası var bence.
Elbette demokrasiyle alakası var.
Ee, demokrasinin e, gerçekleşebilmesi için bana göre yani ülkedeki insanların, vatandaşların bir kere doğru bilgiye ulaşabilir hale gelmesi gerekiyor.
Doğru.
Şeffaf bir devlet yapımımız yok. Yani devletin e, merkeziyetçi yapısı, devletin şeffaf olmayan yapısı maalesef devletin bütün kurumlarına, bütün özel kuruluşlara ve siyasi partilere de yansıyor. Üyelikleri ben çok önemsiyorum. Ee, dediğim gibi, biraz önce söylediğim gibi gençlik örgütünün bir üyesi olmak benim için bütün bu aldığım görevlerden çok daha önemli. Yani çok büyük bir kuruluşun parçasıyız. Üyeliklerle alakalı olarak e, bir takım üyeliklerimizin Adalet ve Kalkınma Partisi'ne kaydırıldığını gördük. Maalesef e, bir takım banka verilerinden ulaşmışlar. Sağlıklı bir üye e, sisteminin olmadığını gördük. Bunların hemen derhal temizlenmesi gerekiyor. Partimiz şu an bununla uğraşıyor. Delegelik sisteminden ziyade üyelerle e, birçok şeye karar vermek, hatta partiye ilgi duyan, gönül vermiş insanların her türlü konuda oy verebilir hale gelmesi ve kararların bu şekilde alınabilmesi çok önemli olacaktır. Önümüzdeki süreçlerde e, demokratikleşme sürecinde bunların da olacağına ben inanıyorum. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde de, ülkemizde de. Çünkü e, bilgiye şu an çok çabuk ulaşabiliyoruz. Ben Amerikan seçimlerini incelemek üzere Amerika'daydım. Amerika'da e, vatandaşların hepsi aday adaylarını, adayları belirlerken oy kullanır. E, hangi partiden olursa olsun. Dolayısıyla bilgilere ulaştıkça vatandaşların talepleri de bu noktada artacaktır.
Evet. Şimdi ben yeniden e, gençliğin siyasetteki önemi konusuna döneceğim. Siz e, Gençlik Kolları Genel Başkan Yardımcılığı görevinde yürütüyorsunuz. Program girişinde dedin e, hani sizin akranlarınız hayatını yaşıyor. Yani ben gencim, işte gezerim, tozarım, eğlenirim vesaire. Biz yıllardır da e, özellikle kadınların siyasetteki yerinin önemine dikkat çekerken hep şunu gördük ki E, kadınlar işte çocuklarını büyütüyor. Bir anlamda hani yaşamın o telaşından elini eteğini çekiyor, biraz daha rahatlıyor. Sonrasında işte emekli oluyor çalışıyorsa. Ne yapayım evde oturacağıma, değil mi, siyasete bulaşayım diyor.
Ya derneklere ya siyasete bulaşıyorlar.
Şimdi evet, sonrasında da bir sıfır yenik başlıyor. Şimdi ben sizin gibi insanların e, siyaset içerisinde olmasından çok mutluluk duyuyorum. Zira çok yetişmiş e, kadınlar olarak bu siyasi doku içerisinde yer alacaksınız. Şimdi kimse kalkıp da size işte kadınlar siyasetten anlamıyor, işte biz istiyoruz da onlar gelmiyor gibi bahaneleri sıralama şansına sahip değiller. Bir saniye durun orada diyebilecek bilgiye ve donanıma sahipsiniz. Özellikle parti meclisinde kaç kadın var şu anda?
Parti meclisinde
Orada da kota uygulanıyor.
orada da kota uygulandı. yirmi sekiz, yirmi sekiz kadın var. Evet.
Şimdi şunu merak ediyorum. Gençlik Kolları Genel Başkan Yardımcısınız.
Evet.
E, partideki genç kadınların sayısı nedir? Özellikle genç kadınların ilgisi nasıl?
Evet.
Genel anlamda her parti için neden erkekler daha çok siyasette yer alıyorlar gençlik olarak da?
Evet.
Genç kadınlarımızı çok daha az görüyoruz siyasi yapı içerisinde. Nedendir size göre? Gözlemleriniz neler? dokuz yaşından itibaren <laughs> siyasete ilgi duyan biri olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi en başından alayım e, sizin söylediklerinizin. Bizim e, yüzde otuz üç kadın kotası partimizin bütün kademelerinde uygulanmaktadır.
Var.
Üye sistemi hariç, yani hem delegelerde uygulanmaktadır, hem e, il yönetimlerinde, hem gençlik kolları yönetimlerinde. Zaten kadın kolları yönetimi sadece kadınlardan oluşuyor. Bunu gözlemleyebiliyoruz. Kotalar uygulanmaktadır. Kadınların e, siyasete hani üyelik anlamında ilgisini görüyoruz. Şunu söyleyebilirim. Genel seçim dönemi kader. Kadın adayları destekleme platformu olarak çok ciddi anlamda destekler veriyoruz. Fakat e, bence kadınların genel olarak desteklenmesinden önce genç kadınların desteklenmesi gerek. Neden? Biraz önce sizin söylediğiniz konudan. Şimdi kadın belirli bir yaştan sonra siyasete atılıyor. Fakat o zamana kadar gençlik yıllarından beri, belki de çocukluk yıllarından beri, çok daha erken yaşlardan itibaren e, siyasetle uğraşan bir grup erkek karar alma mercilerinde hali hazırda oturuyorlar ve kadınlar tabiri caizse bir konu mankeni e, konumuna getiriliyor. Yani görüntüde özne değil nesne oluyorlar ama ben kadınların orada görünmesi, işte bir reklam yüzü olması değil, yani hakikaten kadın temsiliyetinin olması gerektiğine inanıyorum.
Özne değil nesne oluyor.
Dolayısıyla bu çok genç yaşlardan itibaren başlar. Ben Adana Gençlik Kolları'ndayken bizim genç kız arkadaşlarımız saat altıdan sonra şunu söylüyorlardı, işte babam çağırıyor, gitmem gerek, haklılar, işte kiminin nişanlısı var, benim gitmem gerek. Onlara da bir şey diyemiyoruz. Yani burada çok ciddi bir
Ataerkil yapının getirdiği izleri kadınların çok da kolay silmesi mümkün değil.
mümkün olmuyor.
Yani edilgenlikleri var aslında.
Evet.
Hani dün de söyledi Hülya'nın Kadın doğulmaz, kadın olunur diye.
Doğrudur. <laughs>
Aynen o, onu şimdi anlatıyor.
Aynen o. Şimdi benim e, akranlarım eğer haftada iki üç saatini siyasete ayıramayacak ise o zaman biz e, kadınları nasıl karar alma mercilerinde olmasını e, düşünüyoruz, hayal ediyoruz? Olmaz. Bizler bu örnekleri hani e, sizler e, gibi görüyoruz. Öğretmenlerin çoğunun yüzde doksanının kadın olduğunu ama müdürlerin, idarecilerin hep erkek olduğunu gözlemliyoruz. Yani bu toplumdaki şu algı var.
Maalesef.
Yani kadınlar, yani bu kadın işi değil, ka- kadınlar karar alma mercilerinde olmaz gibi bir algılayış var ve bu bazen gayet cumhuriyetçi, gayet Atatürkçü, gayet modern çağdaş olduğunu dile getiren e, erkeklerin kızlarına, eşlerine, e, et, etrafındaki e, kadın akrabalarına uyguladıkları şeyler. Maalesef böyle. Dolayısıyla gençlerin, özellikle genç kadınların daha fazla teşvik edilmesi gerekir. Siyaset şu gün herkes tarafından siyaset kirli, İşte sen uğraşmamalısın gibi nitelendiriliyor. Fakat bu bizi siyasetten başkalaştırılmamalı.
O bir erkek söylemi aslında. Yani bugün siyaset kirli, siz bulaşmayın, siz na- naifsiniz, çiçek gibisiniz, çabuk kırılgan olursunuz gibi şeylerle.
Doğrudur. <laughs> Siz bulaşmayın, evet. Doğru.
Ama bunun dışında da gerçekten hani bu yola baş koyup da yıllarını vermiş kadınları da yok sayan da bir anlayış var. Böyle bir anlayış da var. Yani bu noktada da tüm siyasi partiler için söylemek gerekirse siyasi ka- kararı alan kişiler atamalarında oralarda buralarda kadınlara uygulanan bir partilerin içerisinde siyasi bir şiddet var.
Haklısınız.
Bunu nasıl bertaraf edeceksiniz?
Evet. Ee, işte bu sadece siyasi partilerde değil, bütün devletin kurumlarında bunun olduğunu görebiliyoruz.
Ha şimdi konumuz siyaset olduğu için ben o anlamda söyledim.
Tabii. Kesinlikle. Şimdi ben e, kadınların, yani genç kadınların siyasete daha fazla katılması için aileden başlayan, yani ilkokuldan başlayan bir süreç öngörüyorum. E, bizler yani ev halimizde, e, evdeyken ailelerimiz devamlı olarak haber seyreden, siyaset konuşan, eve üç dört tane gazete alan, okuyan ailelerdi benim ailem. Dolayısıyla e, onlardan, yani onları rol modeli olarak alıp onlardan görme fırsatı buldum.
Tabii rol model önemli.
Çok önemliydi.
Tabii.
Tabii.
E,
Aile bilinci çok önemli
Tabii.
Çok önemliydi ve babamın söylemi vardı.
siyasette tabii.
E, neden sen yapamayasın? Bana bir gerekçe söyle. Ben işte bu insanlar buradalar, karar alma mercindeler, çok e, yüksek mevkilerdeler, mevzilerdeler ve ülkeyi bu hale getirdiler. İşte peki sen neden yapamayasın? Senin e, sende eksik olan bir şey yok. Bana bunu hep öğretti, bana bunu hep anlattı. Dolayısıyla ben bir, bir yere girdiğimde kadın olma bilincini akranlarım için taşırım ama kimseden eksik ya da fazla olduğumu hissetmem. Böyle bir algılayışım yoktur. Ama gençlik yıllarından, aileden gelen bir süreç var. E, biz e, vatandaşlık derslerinin kaldırıldığını görüyoruz. Yani belirli noktalarda sadece kadınlar için değil de gençlerin genel anlamda siyasete katılımıyla alakalı E, bir teşvik etme, bir farkındalık süreci yok ve devlet eliyle yapılan bir şey.
Yok çünkü kitaplarda yok o şey, yani kadınları mutfaklarda resmeden ilkokul kitapları olur ise bu bilinci kadın nasıl alacak?
Evet. Kesinlikle.
Benim yerim mutfak olarak algılayacak elbette.
Benim yerim mutfak olarak algılayacak. Mesela size çok e, acı bir örnek vereyim. E, bir akrabamın kızı, e, annesi çalışıyor ve annesine diyor ki ilkokul kitabında tabii çocuk görüyor, anne evde yemek yapar, baba da evden işte eve ekmek getirir. E, ve sorguluyor, yani sen neden gidiyorsun, sen oturup evde yapsana diyor ilkokul çocuğu, annesine söylüyor bunu. Şimdi dolayısıyla e, ideolojik bir e, sürecin işlediğini görüyoruz e, maalesef. E, bütün dünyada olduğu gibi, sadece Türkiye'de değil.
Değil değil tabii, tabii dünya genelinde var.
Dünya genelinde olduğu gibi şeyde Türkiye'de. E, fakat ben e, şunu düşünüyorum. Yani genç kızlarımızın daha cesur olması lazım ve genç yaşlardan itibaren, e, lise yıllarından itibaren hem sivil toplum hem siyasi partiler ilgilenmeleri lazım, ilgilenmeleri gerek. Hiçbir şekilde kaçmamalılar. Ben her zaman teşvik ediyorum. Yani bulabildiğim her genç kızı hemen partiye ya üye yapıyorum ya da kendi yakın ilgi duyacağı partiye üye olması gerektiğini söylüyorum. En basit, yani en birincil görevini yerine getirmesini e, rica ediyorum. Ve haftada birkaç saatini ayırarak toplumsal konularda önemli şeyler yapabileceğini onlara anlatmaya, aktarmaya çalışıyorum. Benim de herhalde siyasetteki misyonum bu diye düşünüyorum.
Evet.
Genç kadınlar olarak, siyasette genç kadınlar olarak özellikle bizim kendi alanımızda, yani kadın alanında çalıştığımız için söyleyeceğim. Toplumsal cinsiyet eşitliğiyle ilgili aslında kadınlarla beraber erkeklere de eğitim vermek gibi bir misyonu üstlen, üstlendiniz mi? Var mı böyle bir şey?
<laughs> Çok haklısınız.
<laughs>
Ee, kadınlarla birlikte erkeklerin de eğitilmesi gerekiyor. Kadın konusu şu an ben size çok başka bir şey söyleyeceğim. Bugün siyaset dediğimiz şey işte liderlerin arasındaki konuşmalar e, düzeyine indirgenmiş ya da tweet, Twitter'daki o yüz kırk harfe indirgenmiş durumda maalesef. E, aileden sorumlu bakanımız e, çıktı e, yirmi beş Kasım'da kadına şiddet, e, şiddete sıfır tolerans söylemiyle tepkisini dile getirdi. Fakat yani e, bunların olabilmesi için, bunu gerçekleştirebilmesi için çıkıp sıfır tolerans göstereceğiz ve herkesi cezalandıracağız demek çok geç. Çünkü her şeyin bir başlangıç noktası var. Sizin başlangıç noktalarına eğilmeniz gerekir. Kadın konusu da, kadın konusu da insanlar eğitilerek, bilinçlendirerek, yani pozitif, proaktif bir politika izlenerek kadınlar güçlendirilir, kadına şiddet önlenir, kadınların siyasal katılımları artırılır. Ama ilk başta böyle bir niyeti taşımanız gerekir. Ben hükümette böyle bir niyet görmüyorum. Yani bakanlığın isminin değiştirilmesi bunun en somut örneğidir. Bu ülkenin en göz önündeki lideri, başbakanımızın söylemi kadın ve erkek eşit değildir olunca o bütün boyut, her şeyin boyutu çok daha farklı hale geliyor. Ama size ben çok katılıyorum. Kadınların kadın erkek cinsiyet eşitsizliği ile alakalı olarak çok ciddi çalışmamız gerek. O E C D'nin rakamlarına göre yirmi beş yirmi dokuz yaş arasındaki genç kadınların iş hayatına katılımında en geri kalmış ülkelerden biriyiz. Bütün bu kadın erkek yani cinsiyet eşitsizliği ile alakalı her konuda şu an en, en geri ülkelerden biriyiz.
Yerlerde sürünüyor.
Tunus bizim önümüzde, işte bir takım Rwanda bile
Tabii tabii. Ru- Ruanda bile bizim önümüzde.
Evet.
bizim önümüzde ee, ve biz e, ben bu ülkede kadın kuruluşlarının dışında e, eşit işe eşit ücret konusunun konuşulduğunu bile görmüyorum. Yani ben isterim ki e, bakanımız, işte kadın siyasetçilerimiz çıksınlar, eşit işe eşit ücret propagandası yapsınlar. Aile Bakanlığı kendi başarısını topluma anlatırken son on yılda rakamları vererek, yani nereden nereye geldik diye bizim bir önümüze koymak zorundalar.
Veremezler. Veremezler.
Ama bizler de vatandaş olarak bunları sorgulama noktasında biraz geride kalıyoruz sanırım.
Evet.
Yani vatandaşların sorgulaması lazım.
Bir ekleme yapayım. Mesela pardon.
Şimdi bir e, süreyi aştık.
<laughs> Bana
O nedenle ara
Pardon.
<laughs>
için <laughs> hep sizi rastlıyor böyle. Bir ara.
Kadın konusu hararetli bir konu.
<laughs> Evet, çok hararetli.
<laughs>
Evet.
Yani hiç duraksamadan saatlerce konuşursunuz ama yeniden bir ara vermek durumundayız.
Evet.